Köpekler kutsal kabul edilir, soylular en sevdikleri köpekleriyle birlikte gömülürdü. Antik Yunan ve Roma köpekler, avcılık tanrıçası Artemis ve şifa tanrılarının yoldaşıydı. Evleri korumak için kullanılırdı ve "Keil Canem, dikkat köpek var" yazılı mozaikler popülerdi. Orta Asya Türkleri köpekler sadakatin, cesaretin ve teyakkuzun sembolüydü. Bazı boylar soylarının kırmızı bir köpekten geldiğine inanıyordu. Anadolu halk inançları köpeğin kurt gibi uluması veya gece vakti uluması, o civarda birinin öleceğine işaret eder. Depremi önceden hissettikleri düşünülür. İran, Zerdüştlük, köpekler kutsaldı ve incitmek günah sayılırdı. Ölülerin ruhlarını öteki dünyada koruduklarına inanılırdı. Kelt mitolojisi kutsal ve doğaüstü varlıklarla iletişim kuran ruhani rehberler olarak görülürlerdi. Hint mitolojisi ölüm tanrısı Yama'nın, başıboş ruhları bulması için iki köpeğini gönderdiğine inanılırdı. Çin kültürü kara köpeğin evden kovulması, kötü şans ve uğursuzluğa yol açacağına inanılırdı. Afrika mitolojisi bir efsaneye göre, insanlara ölümsüzlük getirmesi gereken köpek, bir kurbağanın ihaneti yüzünden başarısız olmuştur. Abhaz kültürü, Laşkindar adında bir köpek tanrısına inanılır ve köpek öldürmenin büyük bir günah olduğu düşünülür. Bulgar mitolojisi köpekler kutsal kabul edilir ve bazı ritüellerde kurban olarak kullanılırdı. Moğol kültürü Moğolların atalarının kırmızı bir köpek olduğuna dair inançlar mevcuttur. Filipinler, Tinguian halkı, şimşek tanrısı Tadakla'nın yardımcısı olan Kimat adında bir köpeğe inanılırdı. Babil şifa Tanrıçası Dula'nın sembolü olarak görülürlerdi ve iyileştirici güçlere sahip oldukları düşünülürdü. Günümüz batıl inançları bir köpeğin aniden havlamaya başlaması, görünmez bir varlığı hissettiği veya bir felaket olacağını işaret edebilir. Günümüz batıl inançları bir köpek sahibinin mezarından ayrılmazsa, sahibine olan sadakati ve bağlılığı nedeniyle ruhuna rehberlik ettiğine inanılır. Günümüz batıl inançları bir kara köpeğin size doğru gelmesi iyi şans, sizden uzaklaşması ise kötü şans olarak yorumlanır. Günümüz batıl inançları bir köpeğin rüyada görülmesi, sadık bir dostun varlığına veya yaklaşan bir tehlikeye karşı uyarılmaya Günümüz batıl inançları köpeğin burnunun sıcak ve kuru olması, geçmişte yaygın bir hastalık olan distemper'a işaret ederdi. Ancak günümüzde bu mit çürütülmüştür.